Give it to me like.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Size bugün e, Purelux marka e, aldığım offroad L E D ışıklarını tanıtacağım, göstereceğim ve bunların montajını da gerçekleştireceğiz. Bu braketlere e, takacağım. Ondan sonra Purelux ve Valostore Finlandiya İsviçre e, tarafında bir e, ışık satıcısı. Onların sanırım alt markası da olabilir bu Purelux. Oradan buldum ve aldım. E, ışık kalitesi oldukça iyi. Fiyat performansı da çok güzel. Bu şekilde ve altta e, hem sarı hem kırmızı yanan, modele göre değişiyor, bazıları da sarı beyaz e, L E D şeritleri var. Bu şu ışıkları otuz, bu bir tane kadarmış. Bu, bu float beam tarzı bir ışık. Zaten bunu yanlara koyacağım. Bu arada yani şuraya takmak için aldım kaputta. Ee, kabloları var. Kendi özel kabloları da var. Ondan sonra asıl canavar da Heat S, e, Heat S modeli. Heat S Purelux'in e, Heat X Double Row bir ürün. E, altmış dokuz şeyi var. I P altmış dokuz su geçirmez kolay kolay. Power Boost özelliği var. Bu Avrupa'da değişik bir özellik. Yanından bir düğme var şurada. Basıyorsunuz, e, tam güçte yanmaya çalışıyor, yanıyor. Işığımız bu arkadaşlar. E, şu şekilde bir ışık. yirmi iki inç bir ışık aldım Purelux'tan. S modeli heat özellikle. Yani ön cam sanırım ısınıyor ve e, buzlanmada, donmalarda e, bir e, ısıtma işlevi görüyor. Her modelinde yok. Bu modelde var. Mesela şurada şerit var. Beyaz ve sarı yanıyor. Ben sarıyı kullanacağım. Kendi içinde bağlama kablosu da geliyor. Bunu doğrudan elli inç, elli inç single row L E D ışığında geldiği zaman aslında bunu bağlayacağım. Bu çift, çiftli bir sistem. Çift bağlıyorsunuz. İki ışığı var. Tek düğme oluyor. Yapıyorsunuz. Bu kabloları kullanacağım. Ve hem üstteki elli inçi hem de bunu birlikte kullanacağım. Yanları ise e, bu ufak olan yanlarda kullanacaklarımı ise zaten otuz, bu da altmış watt olması lazımdı. otuz watt sanırım, evet. otuz watt gücünde bu. beş bin K. Ondan sonra float beam zaten. Bunları yanlarda kısa aydınlatma için almıştım. Yani araç yanlarında ormanda giderken sağa sola kısa mesafeye vursun diye. Ee, karanlık yollarda aynı şekilde.
Burası ufak olması sebebi oydu. Diyeceğimi de unuttum şimdi. Bunu kablolarını kendim bir silikon kablo aldım. İçinde üç fazlı, iki buçuk, iki çarpı üç değil, üç çarpı iki buçuk bir kablo aldım. Ee, ikisini için şeye bağlayacağım. Bunda e, ana hattına, üçüncü kablosunda kırmızı ışığı kullanmak için. Ee, bunu da sağlara kırmızı ışığı kullanmayı düşünüyorum. Buna bağlayacağım. Ondan sonra sarı ışığı kullanmayacağım. Bunları doğrudan Mictuning'e kablo ve kendi kablosunu. Bunları ise Mictuning'e bu kabloda modifiye ederek. Bunun düğmesini, e, fuse bataryasını zaten şeyden alıyor. Ondan sonra belki kullanamayabilirim de. Bunu da bilmiyorum. Kullanamazsam da yine buna elimde yeteri kadar kablo var. dört metre kablom var ekstradan. Bunlar için. E, o dört metrelik kabloyu buna da kullanabilirim doğrudan. Mictuning'e orijinal kablosuyla bağlayamazsam. Böyle bağlayabilsem daha iyi olacaktı ama ona da bakacağım. Hatta bir bakalım. Şunu şuradan görelim. Bunlar çok da geri gitmeyeceği için. Bunları alalı bayağı olmuştu ama yurt dışındaydı. Bir arkadaşım gelirken yanımda getirdi. O yüzden de birkaç ay beklemek zorunda kaldım ürünleri. Evet. Şimdi, şimdi de tanıtmış olalım, görelim nasıl bir çıkacak. Şöyle bir kablo, hatta içinden e, paralel hatları çekmek için, sanırım şeyler için. Bu orijinal kablosu. E, böyle şeyleri var. Bu bağlantı hattının bir yerde de sanırım düğmesi vardır büyük ihtimalle. Nerede bu? Şablonu niye yok ya? Şablonu olmaması enteresan. Yani bir şablon var da basit bir şablon var. Relay'den çıkıyor, bataryaya gidiyor, artı eksi diyor. Bu da e, mavide kapı açma kapama düğmesine gidiyor. Bu durumda bu pek işimize yaramayacak. Çünkü güç aslında çünkü buradan alıyor. Ve, e, bilmiyorum, modifiye edilebilir mi? Direkt var mı? E, benim kendi Mictuning'ime ben neyse bağlayabilirsem, kullanabilirsem bu kabloyu kullanacağım. Ama gücü oradan alacak. Artı eksi vermiş şeye. Batarya hattına. Ondan sonra bunu da şeye bağlı diyor. Pozitife ve düğmeden enerji gelsin diyor. Aç kapa. Neyse kendi hattımı kullanırım. Daha basit. Ee, ikisini birbirine paralel yaparım. Bunları elimde dursun bir şeye değerlendiririm.
Çünkü anladığım kadarıyla gereksiz büyük bir iş çıkacak. Neyse, kab-, yani ister orijinal kablosuyla bağlarım, ister e, içinde gerekli hardware'ler var ama benim sistemime uyuyor mu? Hiç ona bakmadık açıkçası. Ee, şimdi onu deneyeceğim aslında bir yerde. Umarım bir modifiye etmeden bunu takabilme imkanı var. Şimdi bunu deneyeceğim. Yani ürünler aslında bu kadar basit. Güzel bir ürün. Çift katlı gördüğünüz gibi. Şurada dediğim gibi bir düğme var. Ondan sonra Power Boost dedi şurada. Buna basınca e, değişiyor. Gücü değişiyor. Maksimum güçte kullanmak için sanırım buna basıp kullanmak, basmanız yeterli. Şu şekilde duracak arabanın üstünde. Bunlar zaten montaj, montaj yeri de. Ee, şunlar yan kulaklarıymış. Pardon, bunlar yan kulakları. Bunlar da arkaya takılıyor. Zaten, ee, şimdi size ee, tekrardan taktığım ledlerin güçleri üzerinden bir konuşma yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Tekrar. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan. Ee, burada elimde gördüğünüz Purelux Panther Alpha otuz serisi. Ee, videonun tanıtım kısmı ilkinde bahsetmiştim. Ee, bu ürün e, biraz daha detaylı bak. Bu ürün hakkında biraz daha detay vermek istedim. Ee, otuz watt değerinde beş bin e, Kelvin sıcaklığa sahip. Alpha otuz e, float beam, aynı zamanda white, gerçi açıklamalarında white float, white yazıyor. E, float beam özelliğine sahip. İki versiyonu var. dört bin K, beş bin K. Ben beş bin K'yı seçtim. E, sebebi de benim bu aracın önünde aslında istediğim şey yan tarafa verilen ışıkların kısa mesafede bana aydınlatma sağlaması. Yani spot gibi uza-, uzağa değil, aracın elli metre, altmış metre, maksimum yüz metrelik kısmında e, sağa sola ışık vermesi için bunu seçtim. Zaten aşağı yukarıda e, ışık mesafesi de o kadar bu modelin. Bunların spot gibi e, olan versiyonları da var. E, doksan watt gücünde. Ondan sonra ki onlardan iki tane daha aldım, A pillere daha sonra takacağım. Yani A direkleri diyelim. Ön camın sağ ve solun ön tarafına iki tane şu şekilde takacağım. Tanıtımlarını da yapacağım. Bunun genel, genel amacı bunun e, kısa mesafeli aydınlatma sağlamak. Work light diye de geçiyor. E, dört bin K mı beş bin K mı derseniz biraz daha parlak olduğu için ve e, dediğim gibi daha çok sağımı solumu aydınlatmak için kullanacağım için beş bin Kelvin'i seçtim. Gücü de, e, ve ışık verdiği mesafelerde yeterli gözüküyor. Bunda da iki tane çeşit var. Sarı veya kırmızı. Ee, burada seçenek kullanabiliyorsunuz. Ben burada kırmızıyı seçeceğim. Bunda sarıyı seçmiştim. Ondan sonra e, bu ürünü de bu tarafa takacağım şimdi. Hemen oturayım ki kablolarına, kablolamalarına geçeceğim aynı anda. Diğer ürün olan e, ondan da bahsedeyim. Panther S. E, Panther diğer modelde buydu. Diğer modeli de şöyle bahsedeyim. Panther Heat S beş yüz kırk modeli. Heat özelliğini yine demiştim. Şurada önünde e, ısıtmalı bir cam yapısı var. Ancak ben onun için seçmedim. E, diğer benzer yirmi iki inçlik e, modelleriyle baktığımda S beş yüz kırk ve işte beş yüz altmış falan bir yanında. Onlarda da S, S olsun. E, farkı sanki biraz daha ışığı iyi veriyor gibiydi. Resimler de paylaşmışlar. Aşağı yukarı ışık mesafeleri altı yüz elli metre gösteriyor. Ee, gerçeğe bakarsanız son yani bir kilometreye kadar uzanıyor gibi duruyor ama etkin mesafesi maksimum altı yüz metre gibi duruyor. altı yüz altı yüz elli metre civarı gibi duruyor. Bunun alt ışığı da zaten şurada geçiyor dediğim gibi sarı. Bundan sonra maksimum gücü üç yüz altmış watt. Tabii L E D kullanıyor. Osram bildiğim kadarıyla her bütün modellerinde L E D markaları. Benim dediğim gibi sebebim ışığı yayma kalitesinden dolayı. Ya bir tık öbürlerine göre daha iyi veriyor ve ışık tonu, e, daha e, iyi gibi geldiği için bu modeli seçtim. Isıtmasından dolayı değil. Zaten aldım elli inç model, e, elli inçlik led barım da gelecek. Onu da gelince takacağım. O da yaklaşık yine aynı mesafelerde, belki bir tık fazlası e, veriyor. Onun da ışık kalitesi. O single row bir led, bu double row. Ondan sonra ışık mesafesi onun da yeterli. Mesela onda heat özelliği yok. Aslında bir modele heat yapmışlar gibi geldi bana. Ee, Kuzey firması olduğu için ya bunlar Finlandiya'dan geldi. Purelex'te o herhalde o da Valo Store diye bir ışık markası var. Galiba onun kendi alt markası ya da onunla çalışan bir e, firma. Ondan sonra, oranın hava şartları için herhalde böyle bir ürün denemişler. Ee, ama benim seçme sebebim ısıtmasını değil, tamamen ışığı yayma, sağa sola doğru e, verme mesafesi ve uzağa doğru verme mesafesi, parlaklık kalitesi daha iyi geldiği için bunu seçmiştim. Bu modelde dediğim gibi kısa mesafede elli altmış metre, yüz metre falan içerisinde yani arabaya giderken sağ soluna yeterli bir aydınlatma mesafesi sağlaması için bunları seçtim. Yani ihtiyacım olursa ilerleyen zamanlarda buraya bunları söküp daha güçlüsünü koyarım ama ihtiyaç olarak görmüyorum. Belki zaman ışıkların mesafe kalitesini yani dediğim gibi daha çok kendi sitesindeki veya e, orada alıp altta kullanıcıların koyduğu resimlere bakarak e, karar verdim. Tabii e, görüşürüz. Sağ olasın. Tabii e, büyük markalarla aynı e, kalitede mi derseniz onu zaman gösterecek. Ancak Avrupa menşeli bir firma olduğu için e, kalitesinin çok e, dipte olduğunu zannetmiyorum. Fiyat performans farklılıkları var. Yani şöyle söyleyeyim, şuradan hemen web sitesine gidersek bu, bugünkü fiyatlarından size söyleyeyim. Bunun fiyatı, tek fiyatı şöyle beş bin Kelvin modeli elli dokuz nokta kırk bir euro. O ürün elli dokuz nokta kırk bir euro. Burada ışık mesafesini vermiş miydi?
Hemen şunu söyleyeyim. S beş yüz kırk S beş yüz kırk versiyonu iki yüz otuz yedi, iki yüz otuz sekiz euro diyelim. S beş yüz kırk. Aralarında dediğim gibi ışığı yayma e, dağılımı biraz farklı gibi duruyor. O yüzden mesela benim aldığım elli inç S bin elli idi. elli inç Purelux, Purelux'un markası. E, o da üç yüz seksen iki nokta kırk iki euroymuş şu an. elli inç Purelux dolayısıyla gelecek. Versiyonları da var bu arada. Ee, isteyenler için. Bir seçenekte beyaz modeli de var. Bir tane modelinde de altta daylight ışığı yok. Hiç versiyonu iki yüz doksan yedi nokta kırk iki euroymuş, evet. iki yüz doksan iki, iki yüz doksan yedi nokta iki euro düşmüş üç yüz elli eurodan. Çoğu ürünü indirimli. Ee, bu modelde ve benim aldığım ilk modelde şöyle bir özellik var. Power Boost modelli var. Yani bunlar Avrupa yasalarına göre yaptıkları için ışıklar açıldığında Avrupa'nın e, anlatma, yani yolda giderken e, ki onların bizde geçerli olmayabilir. Ceza yememek için kendi regülasyonlarına göre bir ışık e, düşük voltajı yanıyor. Yani diyelim düşük voltta yanıyor. İstiyorsanız Power Boost özelliğiyle tam maksimum güce çıkabiliyorsunuz. Normalde bazı modellerinde, burada da bahsetmişim gibi düğmeye basılarak yapılıyor. Basıyorsunuz, ediyorsunuz. Ancak e, herhalde onu değiştirdiler. Biraz da bakıyor, araştırıyordum. Evet, yapay zeka destekli diyor. Aracın e, sürüş sürme modundaki kilitleri kapatıyorsunuz. Bunu açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Selektör modunda e, birkaç saniye. Tam ona bakacağım. Bir git gel yapıyorsunuz. Sonra tekrardan ışıkları çevirip açtığınızda Yani devreye giriyor. Yani o, o tarz değişik bir şey yapmışlar. Yani koldan sizin ışıkları açıp kapamanız ve oradaki e, selektör modunda e, bir iki saniye koldan tutmanızla devreye giren bir e, modele çevirmişler. Bunda da var galiba. Ama bir yandan da düğme diyor. Onu e, taktıktan sonra bakacağım. Kolay bir görünüyordu da şimdi unuttum. Tekrardan ona bakacağım. E, ışık kalitesini size göster nasıl yanını gösterdiğimde yani o kısmın nasıl devreye girdiğini görmüş oldum. Şimdilik bu kadar. Gelince hem elli inç takımını yap takmasını yapacağım. Hem de aldığım diğer iki e, doksan wattlık beş inçlik sağ ve sol tarafa koyacağım. Işıkların montajını yapacağım ve tanıtımlarını size. Onların aynı zamanda sarı kapakları da var. E, onları zaten böylece kar, toz, e, kötü hava şartlarında çevreyi daha iyi görmek için kullanılıyor. Beyaz ışık da gece e, düz sakin hava koşullarında daha iyi bir etki veriyor. O yüzden aslında ışıkları seçerken kullanacağınız yer hava şartlarına göre de e, seçmek ve onları araca monte etmek en doğrusu. Kapaklı sarı kapaklar aslında çok benim beğendiğim bir özellik değil ancak e, burada e, öndeki kendi camının diyelim difüzörün gerçek amber tonunda olması ve e, ışığın içinde kullanılan yansımaların da onunla birlikte o ışın birebir ihtiyacını verecek şekilde ledleri yerleştirerek e, üretilen versiyonlar, yani daha pahalı olanlar bu konuda bana göre daha başarılı. Bayağı design olsun, Diodynamic olsun, Rigid Endüstri olsun. Kapak takmaktan daha sağlıklı bir görüş, daha gel, daha iyi bir görüş verdikleri ortada. Ancak fiyat performansa göre de baktığımızda e, bu ürünlerden belki de şimdilik bunları beklemek mantıklı değil ama zamanla yapabilir firma. Bence fazlasıyla da işimi görecek. E, zamanla da kullandıkça da görüşler değişirse ona göre de değişimler Yap-, yapacağım. Mevcut yuvarlak eski tip halojen lambalı Hella'larından şu anda daha iyi bir e, ışık sağlayacakları ortada. Ama ucuz, diğer yandan ucuz Çin mallarına göre de no name e, uydurma ürünlere göre de daha iyi bir ışık verdiği ortada. Yani büyük ihtimal bu B, B plus bir e, ışık kalitesiyle, e, marka kalitesiyle ki ürünlerin kasası ve iş, e, elektronik işçiliği olsun, montaj işçiliği kalite, sıkıntı yok. Bunlarda A plus bir şey var. E, ürün iş, işçilik kalitesi var. Mühendislik kalitesi var. Ancak tabii ışık kalitesi falan B, B plus yok. Fiyatlara da bakınca öyle daha. Evet, kullandıkça ortaya çıkacak. E, zamanla göreceğiz. Ben yani YouTube'da, e, YouTube'da e, buldum bu markayı. O da store önüme çıkmıştı. Sonra ürünü gördüm. YouTube'da e, de karşıma çıktı. Ürünlerin ışıklarına baktım. Gerçek zamanlı ışıkları koymuşlardı firma tanıtmak için ve oldukça e, hoşuma gitmişti ki kendi ülkesi çevresinde Finlandiya'da, İsviçre'de, İsveç'te yerlerde kısa sürede de bayağı satmış. İnsanlar da memnundu. O yüzden de e, doğrudan şanslı bu ürünlerde denemek istedim. Yoksa e, Hella'nın L E D'lerini alacaktım. E, ancak ürünün performansı aklımı çeldi ve ben de açıkçası e, bu ürünleri aldım. Şimdi tekrardan montajda kaldığımız yerden devam edelim.